Bir zamanlar Avrupa'da ve dünyada hayvancılıkta üst sıralarda yer alan ülkemizde üreticinin iflas noktasına geldiğini biliyor musunuz? Çok değil, bundan yirmi sene önce ülkemiz tarım ve hayvancılıkta dünyada kendi kendine yetebilen üç dört ülkeden biriydi. Fakat bu iktidar döneminde yanlış uygulanan tarım ve hayvancılık politikaları yüzünden çiftçi ve üretici girdi maliyetlerini karşılayamaz oldu. Sürekli artan dolar nedeniyle iki lira olan mazot altı lira oldu. Arpa, saman ve yem fiyatları dörde beşe katlandı. Sadece bu yıl yem fiyatları önceki yıla göre yüzde altmış zamlandı ve sadece iki ayda yem fiyatlarına beş kez zam yapıldı. Enerji ve amortisman giderleri geçen yıla göre yüzde kırk arttı. Çiftçiye, üreticiye sıcak para olacak krediler ise faiz artışları nedeniyle destek olmaktan çıktı. Üretici her geçen gün cepten yedi. Sonunda maliyetini çıkaramaz oldu. Hal böyleyken mevcut iktidar üreticiye destek bir yana dursun, İşin kolayına kaçarak iç piyasaya istediği fiyattan bulamadığı canlı hayvanları ithal etmeye başladı. iki bin on sekiz yılında yurt dışından ithal edilen bir milyon iki yüz bin kesimlik hayvan piyasada gereğinden fazla arıza neden oldu. Piyasaya fazla hayvan girmesinden dolayı yem üreticileri stokçuluğa başladı. Yem fiyatları fahiş derecede arttı. Bir yılın sonunda satılamayan, arz fazlası olan bu hayvanlar elde kaldı ve zarar edildi. Üstelik maliyetleri artırıp satış fiyatlarının düşmesine neden olan bu ithalat hamlesi yeri, yerli üreticinin zararına tuz biber oldu. Yani sözün özü iktidar kaş yapayım derken göz çıkarttı. Gelin durumu bir de rakamlar üzerinden değerlendirelim. iki bin on beş yılında bir ton et yirmi üç bin liradan, bir ton yem ise yedi yüz elli liradan satılıyordu. Bugün ise bir ton et otuz iki bin liradan, bir ton yem ise iki bin üç yüz liradan satılır hale geldi. Üretici beş yılda yaklaşık yüzde elli kaybetti. Bugün bir kilo karkas etin üreticiye maliyeti otuz sekiz lirayken üretici bu eti otuz bir liradan satıyor. Yani bir kilo et satışında yedi lira zarar ediyor. Peki ne yapılmalı? Hemen söyleyelim. Et fiyatlarına belirli bir kota konularak üretinin, üreticinin kar marjı bu sınırın altına indirilmemeli. Canlı hayvan ve ithalata son verilmeli veya azaltılarak kontrollü hale getirilmeli. Üreticinin girdi maliyetleri düşürülmeli, maliyeti azaltıcı ek destek paketleri düzenlenmeli. Orta ve büyük üreticilere yönelik değil, yeni üreticilere yönelik teşvikler hazırlanmalı. Üreticinin yem ve arpa talepleri karşılanmalı, fiyatları düşürülmeli. Yani sevgili Türk halkı, köylümüzün, çiftçimizin sorunlarını biliyoruz. Çözüm yollarını da biliyoruz. Gazi Paşa'mızın dediği gibi köylü milletin efendisidir ve hak ettiği yeri elbet bulacaktır.